Daha çantanı parayla doldurursan <laughs> telefonumu taşıyabilir.
<laughs>
Yani ben biraz daha lütfen biraz daha eurolar.
Tamam. Merak etme. O iş bende.
<laughs> Tamam.
Sonuç olarak şöyle bir şey, yani kendi gönlümden geçen, senin için değil tabii ki, hani böyle geziyorken vesaire, hani sponsorluk alacaksak eğer.
Ve o sponsor bizi bulacaksa eğer mesela.
Ha. Yani böyle bir amaç ve bir şey, hani hem bizim öğreneceğimiz hem öğreteceğim bir amaç istiyor, arıyorum. Yani bu dağlar olur, mimari olur, atıyorum doğum olur, ebeler olur, nereden bileyim tarih olur, her şey.
Şey düşünsene, mimarlıktan girmişiz, ebelerden çıkıyoruz. <laughs> Hayır bak, girmişiz hastanenin mimarisine, oradan da ebeyi de sen çıkarsın.
<laughs>
<laughs> O da bir doğum.
Olmaz mı? Olmaz mı? Bence. Tabii. Yani o yüzden
Bu ebeler hangi mimaride doğurdu?
evet, ya da mesela o doğum masası denilen şeyin mimarisi nasıl ortaya çıktı? Mimari denmez belki ona ama dizaynı.
Ya da onun ergonomiyi nasıl yani, neye göre o ergonomik verildi?
Evet. Evet.
Çok da ergonomik bulmuyorum aslında ama çok rahatsız edici aslında.
Tamam. Kim dizayn etti onu? Ne yapıyorsun sen?
Şey yok.
Baksana Öykü, ne yapıyorsun? Yani kendinden geçtin. Sen beni manyak mısın sen Öykü?
Ben de ne anladım biliyor musun Ece? Ay çok komik. Sen gör, arkadaşını görmedin. Şimdi bu kadınlar geçti.
Hı?
Farklı dilde konuşuyoruz. Onlar da İngilizce, Almanca yok. Onlar da yani ya Fransızca bilmiyorum, şeylerine bakmadım ama değişik bir yine gırtlaktan gelen bir şey, Fransızca gibi geldi.
Hı.
Köpeği soruyorlar. Yani öncelikle sorduğu şey bacağı. Ama ben şey anlıyorum. Kadın şöyle şöyle yaptı. No no.
Azgın o dedin. <laughs> Libido. Of.
Ondan sonra içimde dedim ki ya kadın bunu nereden anladı dedim. <laughs> Tamam neden bunu soruyor?
Ne olursa olsun. <laughs>
Ama böyle yapınca ne anlarsın? Yani böyle yapınca ya bizde Türklerde böyle anladığı şeydir.
Kırıldı falan yaparsın. Hadım etsin.
<laughs> Yani benim hani ay tırnak gelmez.
<laughs> Ay tabii canım, yani tırnak zaten gelmez. Bacak dediğin kırılır.
Çok enteresan. Yani sen orayı işte bazı yerler, kusura bakmayın ama bu sadece görebildiğiniz ve bizim çekebildiğimiz yerler. Bir de bizim öyle doğal hallerimiz var ki onun birisinin çekmesi gerekiyor zaten. Onu çekse ben size söyleyeyim, Acun macun kenarda kalırdı o Acun firarda.
Yok yok.
Onu söyleyeyim.
Evet. Acı değil mi?
Onda netim. O bu işin şeyi yani.
Biri bilmediği İngilizceyle. O şanslı.
Şansı o zamanın şeyi.
Yalnız.
Ama yani Acun'un yanında bizim doğal halimiz.
Şanslısı. Hey, sen acun değil ki affedersin.
Hey hey. Evet.
What is your name? Where are you from?
Yani şöyle bir tatlışlık.
Öyle yani. Yani.
<laughs> Ya.
<laughs> Şöyle bir doğal.
Böyle bir komedi, böyle bir şapşiklik falan.
<laughs> Yani bizim ama şöyle bir şey var. Hatta bu videoyu böyle Ece'yle de ortak koyalım bence. Hani görsün herkes. Şöyle bir şey var. Bizim Ece'yle hallerimiz zaten beğeniliyor. Benim aldığım geri dönüşüm o.
Evet.
Çoğunlukla bizim ikimizin uyumu ve halleri.
Tabii. Yani geçen gün <chuckles> Azra çantasını bir trende bir yerde unutuyordu.
Yani
Gördüm. Yani aradan 10 dakika geçti. Ben çantamı kafenin sandalyesinin arkasına unuttum. Ondan sonra Azra karavanın kapısını kapatamadı. Bir sonraki iniş çıkışta ben kapatamadım. Evet. Yani zaten böyle biz takip ediyoruz.
bizim çok aynalayan ve takip eden şeylerimiz fazla var.
O yüzden yani haklılar insanlar.
Ama birinin bizi çekmesi gerekiyor.
O yüzden
Biz bu kadar yapabiliyoruz zaten. Yapabildiğimiz bu kadar oluyor.
karavanı almayız. Ama peşimizden gelecek bir kameraman gönüllüsü varsa.
Canım zaten gelen de karavanla gelecek bizim peşimize. Biz birlikte geleceğiz.
Aynen. Aynen. Yani içine zor. İki kişi ancak sığıyoruz. 2,5.
Bu da bizim zaten hallerimiz var yani. Öyle kolay bir şey değil karavanda. Çok kişiyle birlikte yaşamak. Zaten iki kişi ideal yani. Daha ne olabilir?
Evet, ben daralırım yani. Çocuklarla bile bakalım.
Tabii.
Benim çocuklarımla dönüş yapacağım. Yani Emre dediğin çocuk değil artık. Benden uzun.
Yani biz bir sene öncelerde şöyle 4 kişi yaptık yani.
Ha?
Nasıl yaptığımızı da bazen sorguladığımız oldu. Ece'nin özellikle hani karavanda yaşamdan sonraki dönemde. Tabii ki yaşamak ayrı bir şey, gezmek ayrı bir şey yani.
Hı.
Orada bazı şeyler değişiyor. Bir de büyüyorlar yani.
Hı.
Küçük değiller.
Aynen. Bir de orada ilk yolculuktu. Bence ilk heves olduğu için.
İlk yolculukta sıkışıyoruz, tepişiyoruz. O ilki tatmak istiyoruz. Onu göze alıyorsun.
Evet. Ama
Bana kalırsa ben yani şöyle, ben çocuklarla da hani uyumlu olabilen, yani uyum sağlayan biriyim ama büyüdükçe yani bedenler de büyüyor. Yani o karavanın içinde popo popoya biz bile Ece'yle şu an popo popoya bazen denk geliyoruz yani.
tabii. Yani şu anda tabii.
Tuvaletten çıkıyorum, o orada şeyde oluyor, mutfakta.
Ben böyle geçirdim.
<laughs> Kolay değil yani.
<chuckles> Yönlendirmeden.
Ya şöyle açık alan olacak, biraz hava alabileceğin bir yerle dengeleyeceksin ama o bile artık zor. Çünkü Emre çok uzun.
Emre benden uzun. Ben 1.83'üm.
Emre uzun.
Emre 1.86.
Ekin büyüdü. Ekin benle bir.
Senle bir. İki bir de iri de senden büyük ihtimalle.
Ekin'in boyu benle bir.
Benim boyum yüksek.
Yani şu an belki geçti beni.
Sormayacağım. Evet.
Sor sor 1.68 ama herkes 1.70 görüyor. Belki 1.72. <laughs> Bazen öyle gösterebiliyorum. Zayıflayınca da bir de daha uzun gösteriyorum.
Uzuyorsun. Evet. Yani benim de 1.83 bu ama bazı şeylerde 1.80 çıkıyorum ama asla inanmıyorum. Ben 1.83'üm yani. 1.80 çıkan yerler yanlış gözüküyor.
Ben senin 1.80 olduğun yerin saçının daha basık olduğunu düşünüyorum. Yani daha böyle havada olmadı 1.83 falan net varsın ya.
Evet.
Yani böyle iyiyiz. Bizi takip edecek olan, kamera çekecek olan arkadaş bekleriz.
Valla eden etsin. Gerçekten artık hani eden etse şöyle bir şey var. Biz emek veriyoruz. Bunu da söyleyeceğim yani. Gerçekten hem emek veriyoruz hem gezdiğimiz yerleri iki kamerayla çekmeye çalışıyoruz. En zor yerlerde, şelalelerin orada bile, o kameraların düşme ihtimali olan o merdivenlerde, o taşlarda bile kameraları bir şekilde kullanmaya, yani gerçekten hem gezip hem anda kalıp, gerçekten bakın bir de anda kalmayı da yapıyoruz. Bir de çekmek yani emek istiyor. Bu net. Ve bunu biz severek yapıyoruz zaten ama bunun karşılığında gerçekten hani herkesin alma verme dengesi bakımından olmalı diye düşünüyorum yani.
Aynen. Evet ve ben bunu para olarak <laughs> istiyorum bu alma verme dengesinin karşılığında.
Yani bir şey yapsın yani.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Mesela insanlar şey zannedebilir, hani bugün göle girdik ve hani orada bir şey yok, senaryo yok yani. O göle gerçekten dua ettik, o gölle bütünleştik, biz kendi meditatif halimizde kaldık. Yani o yalnızca o kamera orada bir gözlemciydi yani, başka bir şey değildi.
Tabii ki.
O yüzden
Yani biz o tepelere çıkarken de, o dağlarda yürürken de her halden geçtik. Her bitki örtüsünden geçerken her halden geçtik. Ama onların da bir kısmını çekebildiğimiz kadar, ya o kadar 5 saat yürüyüşün 5 saatini koyamayız ki zaten.
tabii.
Yani zaten YouTube böyle bir sistem değil. Böyle bir şey kaldırmıyor <laughs> şu anda.
Aynen.
İnsanlar izlemekten sıkılıyor. Yok algoritma bilmem. Ben bunları da hani anlamıyorum açıkçası ama tabii ki sıkılabilmesi normal.
Evet. Evet.
Hepsini göstermemiz mümkün değil.
Tabii ki. Yani kaldırsa gerçekten seyredecek olsalar ben gösteririm. Mesela bütün İsviçre yollarını çektim GoPro ile şu an.
Yani evet, şu an şarjı bitti yani. Hani GoPro'nun çekmekten.
Evet ama bütün o en tepeler insanların rota olarak yaptığı özellikle motorcuların ve bisikletlilerin bisiklet. Yani bir bilmiyorum yani uzun bir şey. Şarjı bitti az önce diyor. Yani koyayım ne güzel izleyip bence yani zaten.
Bayağı. Yani o yollardan geçmek ve birlikte geçmek ya da işte o yerlerden geçerken birlikte geçmek, ben bilmiyorum, bunu heyecanlı buluyorum.
Yani mesela evet ben de hani böyle eleştirmek istemiyorum ama bir yandan da kendi sevdiğim şeyi düşünüyorum. Hani nereden bileyim birilerinin yemek yapıyor olmasını da seviyoruz hep beraber. Ama nereden bileyim sırf ama nereden bileyim dedim. Hani sırf yolda seyredilebilir yani. Hani o yerleşen karavanlar, toparlanan karavanlar. Hani değişik bir konsept var karavan konusunda.
Hı hı.
Yani ve seyredilen ve takip edilen en çok insanlara bakıyorum. Hani gerçekten karavanlarına yerleşiyorlar.
Karavanlar.
İşte pıt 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 eşyalarını, karavanlarını topluyorlar. O sırada yemek yapıyorlar. İşte film seyrediyorlar. Ulan ben karavanda film seyretmek için gezmiyorum yani.
Evet.
<laughs> Hani karavanda yaşarken film seyrediyorum. Evet ama yani Bana şey göstereceğim. O muhteşem bir yere park etmiş. Karlar içinde, orman içinde, karavanın çevresinde oynuyor, oynanıyor ama hani onun ötesinde ne var? Bana bunu göster. Beni oraya gitmem için bir sebep göster bana diyorum.
No. Yani evet. Ya onları da izleyen takipçiler olacak. Her şeyin bir alıcısı var.
Mutlaka.
Bence bizim de bir alıcımız var diye düşünüyorum ben.
Yani.
Ve o da bizi bulacak. Yani bir yerde bu böyle gitmez.
Yani bizim gibi düşünüyorsunuz değil mi?
Tabii ki de aynı frekansta olacak, aynı vizyonda olacak insanlarla bir gün buluşacağız yani.
Evet.
Hani o öyle ya da böyle.
Hala bizi izliyorsan, hala bizi izliyorsan <chuckles> o zaman buradasın.
Hala eğer <laughs> çıkmadıysan aman bu da ne diyorsun?
İşte buradasın. İşte bizdensin sen de. Şık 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 şık.
Ve hoş geldin.
<chuckles>
Ya. Sen de bir cansın.
Hepinizi seviyoruz.
Evet.
İzleseniz izlemeseniz hiç fark etmez.
Evet yani.
Sizin için ve kendimiz için yapıyoruz.
Öncelikle zaten bu işi gerçekten hani Ece'yle de ilk çıkışımız bir şeyleri, ya bu içten gelen bir şey bir kere. Tamam mı? Bu böyle insanın içten gelmediği sürece yapacağı bir şey değil. O yüzden içten gelen bir şey olduğu için biz baştan beri hem anlarımızı kaydediyoruz ve gerçekten çok güzel anlar biriktirdik. Hani benim açımdan karavan ilk maceram olarak kendi kanalımda. Onun dışında kendim de ele aldığım günlük şeylerimi koymaya çalışıyorum. Ama ben de şey bulamazsın yani Almanya'da işte şöyle bir alışveriş listesi yaptım, şöyle yaptım. Benim içimden bu geldi. Anlatabiliyor muyum?
Evet, değil mi?
Almanya'da 5 senedir, 5 sene oldu mu? 5 senedir Ece yaşıyor, 3 senedir ben yaşıyorum. Belki 6'ya giriyorsun.
Hala 7 yıl oldu, 8 oluyorum belki.
Belki 8 oluyorsun, bilmiyorum.
Belki.
Hani saymıyorum, çok da sayılarda şeyim yok ama yani anladın mı? Bunu yapacak olsak zaten yaparız. <laughs> Yani bu bir seçim. Yani o içten gelen bir şey.
Evet.
Bizim içimizden gelen şey çok farklı bir şey. Hani.
Evet, bir de ben mesela kendi geçmişimden de bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Ben çocuklar doğmadan 10 yıl, 8-10 yıl kadar kostüm asistanlığıyla başlayıp yönetmen yardımcılığına giden bir serüvenim var. Kesinlikle 35 milimetre filmde kalmış bir yaştayım. Hani yeni teknolojiyle çalışmadım. Ama hani sonuçta bir yandan hani çekim yapmak, işte o sahneyi, hani burada sahne kurmuyorum ama gene de işte atıyorum dün mesela bayrağı dedim ya, bu bayrak hani olmasa keşke nasıl olmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani böyle şeylere gözüm alışık bakıyorum ya da montaj yapmak, kendi kısa filmlerim var. Yani onların montajını yapmak falan, burası zaten zevk aldığım bir yer. Yani burası ne yeni ne böyle ay hani ya para kazanmak için bilmem ne, işte beğenilmek için, meşhur olmak için falan değil de yani zaten bildiğim ve sevdiğim yere yine hizmet ediyor. Yani bir şekilde hayatta
Hı hı. Yani öyle olmasa bile ki benim hiçbir alakam yok.
Ha, tabii ki.
Ama bu insanın gözüyle tasarımı içinde olduğu şeyde bile şekillenen bir şey.
Onu...
Yani ki Ece'de bu varken bunun olması çok normal.
Evet yani aynen. Bir de şöyle bir şey. Yani kendi Bir şey söyleyecektim, unuttum. Yani sonuçta kendi sevdiğin şeyi, hayatta yaptığın bir sürü şey var.
Hı hı.
Farklı farklı ve hepsi sonuçta bir yere hizmet ediyor. Ve benim o kadar yıl mesela yönetmen yardımcılığı yapmış olmamın hizmetini ben şu anda alıyorum.
Hı hı.
İşte Azra mimarlık geçmişinin hizmetini başka bir açıdan alıyor.
Şey boşa gitmiyor. Tabii canım, yani ben operada da çalıştım, sahne alanlarında çalıştım.
Yani hiçbir şey boşa gitmiyor.
Yani benim de çok farklı yerlere hayatım kaydı. Onun dışında zaten tasarım ya da bir şeyle ilgilenen ve hayatın farklı noktalarında, ki bizim yaptığımız sadece tasarım da değil aslında. Onu da girmek isterim. Biz içsellikle o yolları yürüyoruz ya da seyahatleri ediyoruz. Bir de bu yönümüz var. Yani o anda olmak, anın içinde olmak. Yani bunların hepsi bütün, yani hiçbir şey tek tek değil açıkçası. Hepsi gerçekten bu zamana kadar bavulumuzda topladıklarımızı sergilediğimiz bir sahne sadece burası.
Evet.
Ve herkesin şeyi çok farklı, sunumu çok farklı kendine göre. Yani Ece'nin de kendine göre, benim de kendime göre. Biz birleşince harmonimiz ona göre. Yani bunu seven insanlar da var mesela. Nasıl görmek istiyorsanız.
Bizim şeyleri hani yapıyorduk, yaptık ya bir sefer. Podcast gibi video ona benzedi bu.
Evet.
Onlar gibi oldu.
Evet, yani arada bunlar da girer, şunlar da girer, bunlar da girer. Biz ne istiyorsak o girer. Bu çok böyle içten gelen bir şey. Anlık oldu, işte planlamadık ki biz hiçbir şey de planlamıyoruz zaten. Hani hangi çekimi planladık? Tak diye açıyoruz, basıyoruz. Ece kendi kanalına çekeceği zaman çekiyor. Ben oraya gidiyorum, o buraya gidiyor. Sonra bazen bir arada oluyoruz istediğimiz zaman. Bu da onlardan biri yani. Yani o yüzden
O zaman söylüyorsun.
iyi ki varsın, iyi ki varız. Siz de iyi ki varsınız. Hepimiz birbirimize hizmet ediyoruz yani bir şekilde. Çok şükür.
Oh.
İçimizde döktük be.
Evet, hani ne konuştuk ne konuştuk yani.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, kaç dakika olduğunu çok merak ediyorum.
İşte diyorum ya, bizim o podcast şeyi oldu yani bu dakikası olmuştu.
Hayır, şu an 30 dakika olmuş mudur?
Olmamıştı ama 15-20 dakikaya yaklaşmıştı bence. Benim bir an bitmek üzere yani en azından.
Aynen.